Mustafa Çay, Ladik 1952 doğumluyum. 1976'da Taşova İmam Hatip Lisesi'nde göreve başladım. Bir yıl geçmeden orada müdür yardımcısı olarak görevi değiştirmiş olduk, tazelemiş olduk.
Evet hocam.
Müdür o zaman rahmetli Mehmet Yükseldi, Yüksel değil de Yükseldi.
Evet.
Ondan çalıştık. Ondan sonra tabii ki o ayrıldı, emekli oldu. Ahmet Uludağ abiyle çok çalıştık. Ahmet Uludağ'la çok iyi çalıştık. Göreve başladığımız zamanlarda <clears throat> okul inşaat halindeydi.
Evet.
Okulda biz okulun inşaatında işçilik yaptık. Makarayla yukarılara tuğla çektik.
Evet.
Kum çektik, beton çektik derken okulun yapımında bayağı emeğimiz oldu inşaatında.
Evet. Adım.
Okul tabii bizim zamanımızda pek düzenli değildi. Şaibeliydi.
Evet.
Bir de okulda şaibeli olmasına rağmen çocuklar iyi niyetle gelip gidiyorlardı. Özveriyle gelip gidiyorlardı. Köylerden geliyorlardı. Biz de onlara elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorduk. Kimisine maddi olarak, maddi katkıda bulunarak, kimisine okulda bir aş evi demeyelim de onların faydalanabileceği bir şekilde mutfak oluşturduk. Orada bunlara yemek yedirdik öğrencilerimize. Bilahare köylerden odun getirdik. Odun getirerek bunları ısıttık, tamam mı?
Evet.
Sobalıydı malum. O köylerden odun talebiyle, dilenme demeyelim de biz ona, istekle geldi. Odunlar getirdiler sağ olsunlar. Biz de çocuklarımızı odunla ısıtmış olduk.
Allah razı olsun hocam.
Tabii bu arada bizi rahat bırakmıyorlardı. Taşova'nın durumu malum size.
Evet.
Kimisi sağcı, kimisi solcu. Efendim, okulda biz sağcı solcu olarak siz de bilirsiniz. Pek dışarıdan bir oluşum olmasını istemiyorduk. Yani öğrenciliğin dışında çocuklarımızın dışarıda herhangi etki altında kalmasını istemiyorduk. Sağcılık, solculuk konusunda okulumuza pek sokmak istemiyorduk ama çok tepki alıyorduk.
Evet.
Çok tepki alıyorduk. Bir ara bizi bastılar okulda. Dışarıdan da geldiler. Elektriklerimizi kestiler falan. Dışarıdaki kişiler, bilmiyorum yani orada hangi zihniyetteydi. İçeriden de vardı onların destekçisi. Elektriklerimizi kestiler. Bizi bir odaya hapsettiler Ahmet abiyle, Ahmet Uludağ'la. Üzerimize kazmayla, kürekle yürümeye çalıştılar. Biz kaldık orada mağdur olarak kaldık. Orada öldürmeye kastettiler bizi odada. Bu odada da kimdi? Hidayet Hoca'nın odasıydı. Hidayet Memurumuz, evet.
Memur mu? Evet.
Orada bayağı bizi sıkıştırdılar. Biz de elimizden geldiği kadar tabii kendimizi savunmaya çalıştık. Yine benim istediğim çocuklarımızdan, öğrencilerimizden her zaman okulda çalışmış olmaları, derslerine çalışmış olmaları, başarılı olmalarını istiyordum. Bu arada bazı öğrencilerimiz yatılıyı kazanmasına rağmen diğer zihniyetteki öğretmenler bunları zayıf veriyordu bunlara, bizim düşüncemizde değil diye yatılıya göndermek istemiyorlardı. Öğretmenler kurulunda yine kendi zihniyetinden, düşüncesinden olmayan öğrencileri geçirmek istemiyorlardı. Biz de elimizden geldiği kadar biz öğrencilerimize yardımcı olmaya çalışıyorduk. Mesela Kur'an-ı Kerim dersine giriyordum malum. Bazı öğrenciler çok zayıftı. Çok zayıftı. Ben istiyordum ki bir şey bilerek sınıflarını geçsinler. Onlar da daha önceden öğretmenlerden aldıkları notu almaya çalışıyorlardı. Yani bilir bilmez.
Evet.
Ben de ona pek müsaade etmiyordum. Orada bir sürtüşmelerimiz oluyordu öğrencilerle. Öğrencilerimize yine bir hadis ezbere okuma yarışması yaptık. Büyük Merkez Camisi'nde Taşova'nın 40 hadisi ezbere okuma yarışması. Onların oradaki çalışmalarında katkımız oldu.
Hatırlıyorum hocam.
Değil mi?
Hı hı, evet.
Dışarıdan bazı öğrenciler bunlara dahil olmak istedi. Yok, yok, pardon, orayı şey yapma, orayı silelim istersen.
Estağfurullah hocam.
Ben deminki söylediğim şeyler altında çalışmaya devam ettik. Hadis ezbere okuma yarışmasını sağ olsunlar 40 hadisi ezbere okuyan öğrencilerimiz çıktı metniyle beraber. Biz onlara katkıda bulunduk, hediye verdik.
Evet.
Evet. Bir de bizi okulda rahatsız etmekle yetinmiyorlardı. Dışarıya çıktığımız zaman da rahatsız ediyorlardı bizi. Mesela sağcısı bir taraftan, sonra sağcı dediğimi anlarsınız herhalde.
Evet, evet hocam.
Solcusu bir taraftan. Çarşıda önümüze çıkıyorlardı. Mesela benim önüme çıktılar, dövmeye kalktılar falan. Can güvenliğimiz pek yoktu. Bunun için de dedem rahmetli oldular. Beni oradan almak istediler. Gel dediler, yani burada çalışamazsın. Ben de razı olmadım dedim, dede burada kalacağım ben, ne pahasına olursa olsun.
Evet.
Tehditler ediyorlardı, bir şeyler yapıyorlardı falan sürekli. Ben de dedelerimin şey yapmasını, talebini pek uygun görmedim, istemedim.
Evet.
Ya çalışmaya devam ettik. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bazı öğrencilerimiz dışarıda yol kenarlarında kuru ekmek yedikleri oluyordu. Ben de işte eve gelip giderken okuldan bunları görüyordum. Çok canımı sıkıyordu. Söylemesi ayıp, evime götürüp onlara yemek yedirdiğim olmuştur.
Evet.
Yani çok zor şartlar altında çalıştık.
Evet hocam. Allah razı olsun.
Rahmetli Osman Yurteri malum.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Çocuklara abilik yapmaya çalışıyordu. Onlar da köyden gelip gidiyorlardı. Onlara da köyden gelip giderken yine bu değişik zihniyetteki, değişik düşüncedeki insanlar yollarda rahatsız etmeye çalışıyorlardı. Biz de onlara elimizden geldiği kadar yardımcı oluyorduk. Destek veriyorduk. Çünkü bunlar okuyacak. Ben biliyorum ki başarılı öğrenciler bunlar.
Evet.
Elimizden geldiği kadar yardımcı olduk ve başardılar, sağ olsunlar, okudular, işte görev aldılar. En son Osman Hoca rahmetli oldu. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Görevini bitirmişti. Rahmetli, Emekli olmuştu değil mi?
Evet. Evet hocam. Köyüne yerleşmişti.
Evet. Evet. <clears throat> Hatip'te ilk sene müdür yardımcısı olduğumu söylemiştim. 10 sene bilfiil çalıştım İmam Hatip'te. 10 seneden sonra Milli Eğitim'e şube müdürü olarak görevlendirildim. 5 senede Milli Eğitim'de şube müdürü olarak görev yaptım. Ondan sonra çocuklarım İstanbul'da Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni kazandılar. Abdülkadir büyük oğlum özellikle. Sonradan da Abdülkerim kazandı.
Ben tayinimi istedim İstanbul'a gitmek için. Çünkü çocuklarımı orada yalnız bırakamazdım.
Evet.
1991'de Taşova'dan tayinim İstanbul'a çıktı. İstanbul'da Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde göreve başladım.
Evet.
Ondan sonra tabii bir 5-6 yılda orada görev yaptım. Bunu devam edeyim mi bilmiyorum yani ilerisini.
Olur. Ya estağfurullah hocam. Nasıl arzu ederseniz.
Orada İmam Hatip Lisesi'nden sonra malumun huzurevinde çalıştım. Bir 10 yıl kadar da huzurevinde. Bu arada sürgünler falan oldu. Erzurum'a sürdüler bizi. Erzurum'da bir ay çalıştım. Hükümetler değişince tekrar geri geldim.
Evet.
Pendik Belediyesi'nde görev yaptım 5 yıl. En son yine huzurevinde görev yaparken en son iki defa huzurevine gittim.
Evet.
Bir Pendik Belediyesi'ne geçmeden önce, bir de Pendik Belediyesi'nden sonra tekrar AK Parti döneminde.
Evet.
Birincisi Refah Yol dönemindeydi, ikincisi AK Parti döneminde. Oradan da 1900 emekli oldum. Bir dakika bunu şey yapayım. Pendik Belediyesi'nden sonra huzurevine geçmiştim. Huzurevinden sonra bakanlıkta müşavir olarak da görev yaptım. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda. 3 yılda orada görev yaptım. 1917'de emekli oldum. Pardon 70, 17 mi oluyor? Düzelt orayı, düzeltelim.
1997 mi Sayın Hocam?
Heh, 97.
Evet.
97 düzeltelim orayı.
Evet.
96. Doğru. Düzelttik değil mi orayı?
97'de dedik Sayın.
97'de emekli oldum.
Evet.
Şimdi de işte memleketimde böyle yazlar geliyorum.
Yazları burada.
Kışın İstanbul'a gidiyorum.
Evet. Hı hı.
Böylece hayatımızı devam ettiriyoruz.
Evet. Evet Sayın Hocam. Anılarınızdan hatırladığınız okulumuzda geçen anılarınızdan varsa mümkünse, yoksa mesajınızla şöyle yani evet bahsettiğiniz geçen olaylardan bahsettiniz.
Soracağım bir şey. Söyledim bilmiyorum. Evet, evet.
Peki Sayın Hocam söylemek istediğiniz, yani şu anda öğrencimiz olan ya da sizin öğrenciniz olan mezun olmuş bizim gibi kardeşlerinize veya işte öğrencilerinize vermek istediğiniz mesaj.
Ya o öğrencilerimizin görevi öğrencilik yapıp Hiçbir siyasi yöne yönelmeden görevlerini yapacaklar, öğrenciliklerini yapacaklar, Okuyacaklar.
Evet. Evet.
Okuduktan sonra istedikleri partiye mi gidiyorlar, istedikleri işi mi yapıyorlar, onu yapacak.
Evet.
Öncelikli olarak öğrenciliklerini yapmaları yani.
Evet, evet Sayın Hocam.
Arkadaşlarımızın da tabii yapması gereken, onlar da öğretmen ise öğretmenliğini yapacak, idarecisi idareciliğini yapacak.
Evet. Evet.
Yani herhangi bir benim siyasi görüşüm şudur budur diye kimseye bir baskı yapmalarını istemem ben.
Evet.
Yani ben yapmadım, yaptırmak da istemem. Hatta baskı yapmadım, yapanların şeyine önüne durdum yani.
Evet, evet Sayın Hocam.
Baskı yapılmaz yani, baskı ama ikna ile eğer sen yani fikrini kabul ettirirsen ona bir şey diyemem yani.
Amenna. Tabii ki evet. Evet Sayın Hocam. Evet, başka söyleyebileceğiniz bir şey yoksa ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Şeydi, pek net olarak Belki bir şey söyleyemedik yani yaşlılığın gereği diyeyim.
Olsun hocam.
Unuttuklarımız oldu mutlaka. Ama sizi kıramadım. Geldiniz.
Allah razı olsun hocam.
Yani söyleyebilecek kadar söyledim. Bu kadar yani.
Evet, zaten de amacımız Sayın Hocam sizlerden çok bilgi almak değil, sizleri görmek. Yani arşivimize koyacağız inşallah.
Allah razı olsun.
Unutulmamak için Rabbim izin verirse bu etkinliği yapıyoruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Cümlemizden.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun hocam. Çok sağ olun.
Allah başarılar versin. Allah'a emanet olun.
Amin. Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Emeklilik tarihini yanlış ifade etmişim. Onu düzeltelim. Emekli olma tarihim, yılım emekli olarak 2017.
Hangi kurumdaydınız Sayın Hocam o zaman?
İşte Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Bakanlık Müşavirliği görevindeydim. En son Bakanlık Müşavirliği görevinden 2017'de emekli oldum. Baştaki tarih tabii biraz yanlış olduğu için,
Olsun hocam, hiç önemli değil.
Elbette.
ya biraz değil, baştaki tarih yanlış olduğu için düzeltmiş olduk yani.
Olsun, önemli. Evet, evet hocam.
Tamam hocam.
Sağ olun.
Düzeltme.
Teşekkür ederim hocam, sağ olasın.
Teşekkür Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, siz de sağ olun hocam.